Merhabalar arkadaşlar. Sorumuza baktığımız zaman çok sayıda basit molekülün birbirlerine bağlanarak oluşturduğu uzun zincirli yapılara polimer denir. Polimerler geri dönüştürülüp tekrar kullanılabilme özelliklerine göre ikiye ayrılır. Termoplastik polimerler sertleşince yeniden eritilerek tekrar kullanılabilir. Yani geri dönüşümü mümkün olan polimerlerdir. Termoset polimerler ise sertleşince tekrar geri dönüşümü mümkün olmayan polimerlerdir. Polimerlerin çoğu doğada uzun yıllar bozulmadan kalarak kalıcı çevre kirliliğine yol açarlar. Bu nedenle geri dönüşümü mümkün olan polimerlerin tercih edilmesi ve kullanım sonrası polimerlerin geri dönüşüm kutularında biriktirilmesi çevre ve canlı sağlığı açısından önemlidir. Yukarıdaki bilgilendirme metni aşağıdaki sorulardan hangisine cevap vermemize yeterli değildir demiş. Bakalım. A seçeneğinde polimer çeşidine göre kullanım alanlarında farklılıklar oluşur mu ifadesi doğrudur. Örneğin polietilen arkadaşlar poşet, plastik şişe yapımında kullanılırken polivinil klorür başka bir polimer kapı ve pencere yapımında kullanılıyor. Dolayısıyla buna cevap bulabiliriz. B seçeneğinde polimerlerin hepsi geri dönüşümle tekrar ürün eldesi için kullanılabilir mi ifadesine de cevap buluruz. Termoset tekrar geri dönüşümü mümkün değil. Termoplastiğin tekrar geri dönüşümü mümkündür. Termoset polimer örnekleri nelerdir'e cevap bulamayız. Çünkü okuduğumuz parçada böyle bir şey söylememiş. Bu yüzden doğru cevap C seçeneği olmalıdır. Polimerler doğada kalıcı kirlilik yapar mı? Yine okuduğumuz parçada doğada uzun yıllar bozulmadan kalarak kalıcı çevre kirliliğine yol açar denmiştir. Neden termoplastik polimerlerin tekrar kullanımı mümkün iken termoset polimerler tekrar kullanılmaz ifadesi de yine okuduğumuz parçada yer almaktadır arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Yukarıda görselleri verilen yenilebilir yağ türlerinin doymuş doymamış yağ sınıflandırılması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Katı yağlar doymuş yağlardır. Sıvı yağlar ise doymamış yağlardır. Baktığımızda birinci ve dördüncü öncülümüzde arkadaşlar katı yağları görüyoruz. Dolayısıyla doymuş yağ sınıfında yer almalıdır. İkinci ve üçüncü öncüllerde yer alan sıvı yağlar da doymamış yağlardır. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır. Fransız kimyager Pasteur mikrobiyolojinin kurucusu olarak kabul edilir. Pasteur kendisinden önce mayalanma ve fermantasyon olaylarını açıklamada kullanılan kendiliğinden türeme teorisini mayalanma ve bulaşıcı hastalıklarda mikroorganizmaların sorumluluğunu ispatlayarak çürütmüştür. Böylelikle süt ve meyve suyu gibi mayalanabilir sıvıların uzun süre bozulmadan saklanabilmelerini sağlayan pastörizasyon adlı yöntemi gelişmesini sağlamıştır. Pastörizasyon yöntemi sıvı gıdanın belirli bir sıcaklığa kadar ısıtılıp aniden soğutulması ile gerçekleştirilir. Sütün pastörizasyonunda süt 15-20 saniye içerisinde 72 derece ile 80 derece arasında bir sıcaklığa ulaştıktan sonra 5 dereceye soğutulur. Bu işlemle insan sağlığını zararlı olan bakteriler yok edilir. Pastörize sütler günümüzde günlük sütler olarak adlandırılmış olup raf ömürleri 2-3 gün kadardır.
Günümüzde sıvı gıdaların uzun süre bozulmadan saklanmasını sağlayan bir diğer yöntem ise UHT'dir. UHT yönteminde süt sıcaklığı 3-5 saniye içerisinde 135 ile 150 derecelere getirilerek mikroorganizmalardan arındırılır. UHT yöntemiyle raf ömrü 2 ile 6 ay arasında değişen daha dayanıklı süt elde edilir. Yukarıdaki parçadan aşağıdaki yorumlardan hangisi çıkarılamaz? A seçeneğinde mayalanma ve fermentasyon olaylarında mikroorganizmaların sorumluluğunu Louis Pasteur ispatlamıştır, çıkarılabilir. Louis Pasteur mikrobiyoloji üzerine çalışmalar gerçekleştirmiştir, çıkarılabilir. Pastörize sütlerin besin değeri UHT sütleri oranla daha yüksektir. Bu okuduğumuz parçadan çıkarılamaz. Pastörizasyonda ısıtma işlemiyle süt sıcaklığı 80 derecelere kadar çıkar, çıkarılabilir. UHT sütün raf ömrü pastörize sütün raf ömründen daha uzundur, çıkarılabilir arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır.